Merhaba, Okuyorum Anne'nin bugünkü kitap tavsiyesi Harika Kuşlar. İlk Keşifler serisinin Harika Kuşlar adlı kitabı Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları tarafından çıkarılmış. Minik parmaklarla yönetilebilen hareketli sayfalardan oluşuyor. Evet, gerçekten de Harika Kuşlar harika bir kapak tasarımıyla bizi karşılıyor. Kapakta bir tavus kuşu görüyoruz ve aşağıdaki etkinlik kısmını bir sağ bir sol hareket ettirdiğimizde tavus kuşunun tüylerinin rengarenk olduğunu görebiliyoruz. Peki kitabımızın ilk sayfasında ne var? Görebiliyor musun? Bir kuğu, bir tavus kuşu ve bir pelikan. Acaba bu görsellerde neredeler? Kitabın sağ tarafında da yine bir ileriye çekip geriye itmeli ya da sağa çekip sola itmeli bir görselimiz mevcut. Bir papağan, bir kolibri ve bir kartal bizi diğer sayfada karşılıyor. Aynı zamanda bir tukan kuşu gagasını bir açıp bir kapatıyor. Ve diğer sayfada bizi bir ağaç kakan, bir baykuş ve bir şahin bekliyor. Çocuklarınız bakalım bu görsellerde bu hayvanları bulabilecekler mi? Aynı zamanda kitabımızın sağ kısmında da bir yukarıya itip aşağı çekmeli etkinlik kısmı mevcut. Kitabımızın son sayfasına geldiğimizde bir emu, bir kakadu ve bir yalı çapkını bizi bekliyor. Bakalım bakalım yan tarafta nasıl bir etkinlik var? Evet, çevirmeli kısmı çevirdiğimizde emunun koştuğunu görebiliyoruz. Çocuklarınız eminim bu kitabı okuduklarında çok keyif alacak ve bir sürü yeni bilgi öğrenecektir. Aynı zamanda da ince motorlarının gelişimine destek olacaktır bu kitap diye düşünüyorum. Okuyacakları şimdiden keyifli okumalar.